Aşkım, gel birlikte bir makyaj yapalım. Ama bu makyajı biz değil, Efekt seçsin. Dedi ki lütfen benimle bir makyaj videosu çek dedi ki ben de dedim ki neyse bakalım, seni kırmayayım da yapalım dedim. İlk önce fondöten kullanmak istiyorum. Kullanabilir miyim? Tamam, bir markanın daha var. Benim elimde fondötenler bitmez. Bitireyim. O markanınkini kullanabilir miyim? Aferin sana, hemen sürüp geliyorum. Sadece şunu fark ettim, birazcık ışıltılı bir fondötenmiş ama hiçbir şey olmaz. Göz altı kapatıcısı kullanabilir miyim? Ha, maybe. Kullanıyoruz. Biraz fark ettim ki her yerimiz sim oldu ama biz devam ediyoruz. Şahsen ben aslında makyaj çok yapmam. Daha doğrusu çok yapmam derken zaten ortaokula gittiğim için yapmam. Dışarı çıkarken de yani yapmam, sevmem öyle. Sadece atıyorum bir düğün olur, özel bir gün olur, o zaman yaparım. Aşkım, maalesef bende kontür yok ama biz allık çok severiz, o yüzden allık kullanabilir miyiz? Benle düzgün konuş. Peki. Toz allık kullanabilir miyim? Buna hayır diyemezsin. Bunun neden kaldığını bilmiyorum, o yüzden tekrar. Ben sürüyorum. Bu seferlik hile yaptım ama ben sürüyorum. Ben allık seven biriyim. Ben allığa bayılırım ve o yüzden o hayır dese de biz tabii ki de allık kullanacağız. Biz ışıltı kızıyız ve bu yüzden her yerimizin ışıltılı olması gerekiyor. Highlighter kullanıyor muyuz? Maybe. Tabii ki de kullanıyoruz. Çok güzel renkli farlarım var. Bunları kullanabilir miyim? Kahve tonları, kahverengi tonlar kullanabilir miyim? Benimki birazcık sarı oldu ama neyse, biz sarı yapalım. Farlarımız oldu. Hemen bir beyaz kalem geçelim mi? Tekrar düşün istersen. Peki, geçmiyorum. Şimdi bir sabitleyelim. Makyajımız çok iyi gidiyor. Hemen bir rimel geçiyorum. Düzgün konuş benimle. Tekrar dene. Ben yine de geçiyorum. Hemen bir dudak kalemi geçiyorum. Makyajım. İşte bu şekilde. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.